MİLİTAN MISRALI ŞİİRLER. Yağmursuzluğun soluğu tek bir günüme sığmalı. Sığınağım nerede benim? Nerede benim sığınağım ilahım? Neredesin sığınaksız günlerimin düğümlenmiş rüzgarında? Çapraz ateşlerde ve bir kılıcın üstünde geleceksiz geçmişim. Bir geçmişi olamaz mı geleceğin? Geleceğimin nedir çıkmazı benim ve nedir geçmişimden çıkılmaz olan çıkmazım benim? Öfke, hüzün ve kaygı karartırken aydınlığını sözlerimin, yığın yığın damla damla birikir uyku aydınlığında yüzümün. Aydınlığım nerede benim? Kanayan bir öykü olmak zorunda mı içimdeki bozgun? Saatlerimin hüzne kurulu yollarında kanıyor şarkımın hüzzamı. Günümün zamansızlığı hangi yol üzerinde unutuldu kanarken? Acısı bol bir ağıt gibi dargın sokağımın lambası, öylesine solgun ve hüzün yüklü bu ara. Ve yasaklarla korunmaya alınmış bir günahım dağlandı düşlerimin kuytusunda. Günahkarlığımın nerede serencamı benim? Parçalanmış bir aynada parça parça görüntüm. Sözlerimin eskizi aynadaki yansıma. Yazgımın bakirdi yarası. Nasıl dokunabildi yaralarım bakirken yarama? Yaralarım nerede benim? Neden dokunuldu yarama ben dahi dokunamazken ona? Dilimde paslı bir kilit ve boynumda bekareti alınmış bir muska. Ertelenmiş yarınlarda, kırgın çemberlerin içinde baharımın mevsimi. Nerede baharımın duygusu benim? Her ruhun dünyasında bir duygusu kaldı ruhumun, bir parçası belki de. Ve şiirlerle kutsandı isimleri. Benim nerede kutsanacak ismim? Nerede kutsanıyor olacak benim sevgim? Yenik günlerin kütüğünden siler misin kırgınlığını gecemin? Notalara işler misin söz söz sevdasını sevgimin?
Yazmaya başlamak bütün senlerimi kendimi kendimle tanımlamak gibi. Öylesine varlıksız bende sensizlik ve hiç var olmamış bir cenin gibisin bende sen. Ve hiç konuşulmamış, hiç yazılmamış bir lisandan alınma senli sözler. 40 defa bozulmuş bir tövbenin yıkıntısısın sen. Nerede benim yıkıntım? Nedir yıkımım benim? Günlerin azabını masallardan toplanmış sözcüklerle yüzleştirmek gibi sensiz sevişirken inlemek. İniltimin nerede yankısı benim? Sığınakları iliştirdiğim yakamda çığlığı uçurumun, duvarımda gözyaşından mühürler ve bir sevda tacirinden ödünç alınmış gibi tüm sevgiler. Nerede tacirimin sevdası benim? Nerede ve kiminle ödünç sevdamın sevgisi? Çarmıhında yaşlanıyor insanlığımın sevinci. Tanrılara bulaşmış bir cinnet kiri gibi rüyalarda sevişmek. Bakışlarda köprülenen uçurumlarda soyunsun çığlığı tenimin. Nerede çıplaklığım benim? Nerede çırılçıplaklığında unutulan hevesim, arzum, tutkum ve tutukluğum benim? Herkesin biraz faili olduğu meçhul bir cinayet miyim şimdi? Neredeyim, kiminleyim, kiminle benim kimsesizliğim? Kimsesizliğim kimde kaldı benim? Bir sürgün tazeliğinde bakışlarımda yorgunluk, imgesi dağılmış suretlerde asılı ketum uykusuzluk. Hiç büyümemiş ve hiç büyümeyecek bir çocuğun ardında adressiz kalmak gibi seni düşünmek, günün ortasında ve sonunda ve başlangıcında ve belli belirsiz herhangi bir anında. Nerede sevgimin adresi benim? Adressiz kalan sevgimin nerede büyümemişliği, büyümeyecekliği? Kaç sevdanın izi kalabilir bir ömrün gerisinde? Kimliksiz ve kişiliksiz kaç sevdadan bir izi sürdürür yüreğinde insan? Ve kaç yolun sahteliğinde yol alır izi sevdanın? Saçlarımın ıslaklığında bir yama gibi duruyor sevgim. Ayrı mı her sevdanın çıkmazı? Farklı mı her sevdanın ön ve son sözü?
Nerede sevdamın farklılığı benim? Nerede sevdamın ön ve son sözünde çıkmazların intiharı? Gözlerimin rengiyle uyumsuz bir makyajın gölgelediği güneşsizliğimsin benim. Hüsranımın sokağında küçük mermilerle vuruldu küçücük sevinçlerim. Masalların aynı ve düşlerin bir, sevdaya yardım ve yataklıktan sabıkalı bir şiirin bir mısrasında yan yanayım sevgimle. Aynı ateşin yaktığı ağıtlardan geliyor ve düşüyor hatırama hüzünlerim. Beni bana kırdıran yakuti bir tükenmişlik, kırık bir keman, kırık bir flüt yazgısında geçmişim. Viran evlerin acısında tüten bir üşümüşlük, kırık bir kemandan dinlemek ezgisini sevdanın. Bir bitkinin ince damarlarında görmek hayatın güzelliğini ve aynı bitkinin incelen damarlarında soluklamak hayatın bezginliğini. Her defterin arasında unutulmuş bir isim ve her unutulmuş isimde unutulmuş bir resim. Nerede benim unutulmuşluğum? Kiminleyken unutuldum unutulmuşluğumda ben? Kimin defterinde unutuldu benim ismim? Ve hangi unutulmuş isimde unutuldu sureti resmim?